Şöyle, Mustafa Kemal'le bin dokuz yüz dört yılında ilk defa temas ettiklerini söylüyor. bin dokuz yüz dört yılında Mustafa Kemal'in Şam'da olduğunu söylüyor Eşref. Ve diyor ki bizim mücadelemizden çok etkilendi ve bize bir mesaj gönderdi. Biz kardeşimle Necit tarafındaydık. Hı hı. Mustafa Kemal Şam'daydı. Gerçekten de Şam'da olduğunu biliyoruz Mustafa Kemal'in. Dedi ki bize, sizin mücadelenizden çok etkilendim. Muhakkak biriniz benim yanıma gelin. Eşref de diyor ki ben mücadeleye devam edecektim. İstanbul'da da benim ailemin geri kalanlarına baskı yapılıyordu. O yüzden Selim Sami'yi Şam'a gönderdim. Kardeşimi Şam'a gönderdim.
Kardeşim.
Mustafa Kemal de ona mürur tezkeresi verdi. Yani bir geçiş tezkeresi ayarladı sahte. O da önce İzmir'e, ardından İstanbul'a geçti. Mustafa Kemal de şunu istemiş Selim Sami'den. Oradan Makedonya'ya geç. İşte oradaki İttihatçılara sizin bu mücadelenizi anlatman lazım demiş. Tamam. Bu çok güzel bir hikaye fakat birkaç tane ufak problem var. Birincisi Selim Sami, özür dilerim. Birincisi Atatürk bin dokuz yüz dört yılında Şam'da değildi. Atatürk'ün bin dokuz yüz beş Ocak ayında Şam'a atandığını biliyoruz. Bu birinci problemimiz. Yani Selim Sami'nin de bu bölgeden bin dokuz yüz dördün ikinci yarısında e, bu bölgeyi terk ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla Selim Sami ile Mustafa Kemal'in, yani ileride Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün yollarının kesişme imkanı kesinlikle yok. İkincisi Eşref diyor ki burada hem bizim diyor Makedonya'da mücadelemizin bilinmesini istedi. Hem de diyor bizi Atatürk'ün kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti, Cemiyeti ile bizi irtibatlandırmak istedi. Ya bu kuyruklu yalan. Niye? Çünkü Vatan ve Hürriyet Cemiyeti bin dokuz yüz altı yılında kuruluyor. bin dokuz yüz dört yılında ortada öyle bir cemiyet falan yok.
Hmm. O zaman şöyle e, soruyu yöneltecektim, diyecektim ki hani insan seneler geçtikten sonra böyle dokuz yüz dört müydü, dokuz yüz beş miydi, hani onu hatırlamayabilir ama işte bu ikinci söylediğinizde gerçekten problem büyük.
Hayır. Tabii ki. Gerçekten ve Eşref hatırlamasa bunu Cemal Kutay'a söylüyor. Cemal Kutay Atatürk'ün resmen Şam'a gidiş tarihini bu açığı bildiği için bin dokuz yüz beş Ocak'tan bin dokuz yüz dört Ocak'a çekiyor. Birlikte yürütüyorlar bu davayı yani.
Ha şimdi bak Cemal, ben de şunu düşünüyordum. Biz niye şu aklımdan gerçekten geçiyordu ve bunu da soracaktım.
Tamam.
Biz niye şu dakikaya kadar Cemal Kutay'ın ismini hiç zikretmedik diye. Çünkü bunları Cemal Kutay anlatıyor. Cemal Kutay bunları yazıyor.
Şöyle aslında Eşref'in bir kere hiç kimse tarafından bilinmeyen bin dokuz yüz seksen yedi yılında Cemal Kutay'ın evinde nedenini bilmediğimiz bir yangında yanan on iki ciltlik bir Tarihe Benden Haberler adlı kırk elli bin sayfa olduğunu düşündüğümüz hatıratı var. El yazısıyla kırk elli bin sayfa, benim tahminim on on iki bin sayfa civarı on iki cildin öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bunun başlıklarını tespit ettim. Hangi konuları kapsadığını da kitapta gösterdim. Bu hatırattan bir takım parçalar var ve aslında bu anlattığım bütün hikayelerin, bu yalan çarpıtma ve karartma hikayesinin temeli Eşref'in kendisi. Cemal Kutay'a bunu, Eşref'in Türkçesi çok kötü bu arada, bunu söylemem lazım. Eşref gerçekten Türkçesi çok bozuk birisi.
Ee, Eşref Cemal Kutay'a veriyor ki bunları söylerken daha güçlü hale getirsin. Fakat Cemal Kutay, yani aslında Eşref diyor ki Cemal Kutay'a buraya biraz su dök, burada yangın var diyor. Cemal Kutay da dört kova su, su döküyor. Yani daha inandırıcı hale getireceğim diye Cemal Kutay da kendinden bir şeyler katmaya başlıyor bu hikayelere.
Peki o zaman Cemal Kutay inanmış, öyle mi?
Cemal Kutay, inan, Cemal Kutay'ın herzeleri çok fazladır, özür dileyerek <laughs> söylüyorum. Sadece birkaç tane değildir. Sadece benim tespit, tespit ettiğim Eşref'in hikayesinde altı yedi tane olmayan hatırat uyduruyor ve bu hatıratla, hatıratlara dayanarak Eşref'i övüyor. Bunlardan bir tanesi Fuat Bulca'nın hatıratı. Bir tanesi Fethi Okyar'ın hatıratı. Yani Atatürk'ün arkadaşı. Fethi Okyar'ın kızı Nermin Kırdar hanımefendi bin dokuz yüz seksen yedi yılında Fethi Okyar'ın Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili hatıratını yayına hazırlarken diyor ki biz ben diyor bu hatıratı bin dokuz yüz seksenler, seksenlerin başına Cemal Kutay Bey'e vermiştik yayınlasın diye. Yalnız diyor sadece bir bölümü babama aitti.
Hmm.
Gerisini diyor uydurmuş diyor yani. Şimdi böyle şeyler de var.
O da şöyle mi olmuş acaba? O da mesela nefsine yenik düşerek tarihe not düşen adam mı olmak istemiş yani?
Şöyle Cemal Kutay zaten yani Cemal Kutay'ın girdiği yerlerin hepsinde tamamen böyle bir siyasal düşünce vardır. O dediğim gibi bin dokuz yüz ellilerin siyasal ikliminde bunu değerlendirmek lazım. Ayrıca kendisi Türkiye'nin en profesyonel amatör tarihçisi sayılabilir. Kötü de bir tarihçidir Cemal Kutay. Allah rahmet eylesin. Ama e, onun çalışmalarına bakarak herhangi bir tarihi vakayı değerlendirmeye çalışmak gerçekten bir gayya kuyusuna girip oradan sağlıklı çıkmakla eşdeğerdir.
Hmm.
Çok zordur yani.
Peki bin dokuz yüz dört olarak ifade ettiği ilk Mustafa Kemal Atatürk'le e, buluşmaları diyelim.
Evet. Evet.
Sonra bir daha yolları nerede kesişiyor?
Tabii. Şimdi bin dokuz yüz on birde İtalyanlar Trablusgarp'a saldırdığı zaman Eşref diyor ki, buna da değinmiş olayım. Bu da eğlenceli bir hikaye aslında. Yani biraz karikatür bir hikaye belki. Eşref diyor ki İstanbul'da diyor Enver Paşa, o tarihte Enver Bey, bir araya geldik diyor ikimiz. Hükümet diyor İtalyanlara karşı bir harekatta bulunmayacak. Biz de diyor gittik diyor Mahmut Şevket Paşa'nın yanına, Harbiye Nazırı'nın yanına. Enver Bey yanına Eşref'i almış. Harbiye'yi bitirememiş. İkinci sınıftan kayda düşürmüş birisini almış yanına. Mahmut Şevket Paşa'ya gitmişler. Mahmut Şevket Paşa'yı birlikte ikna etmişler. Demişler ki en azından bize karışmayın. Biz gidelim Libya'da şey yapalım. Gönüllü direnişte bulunalım. İşte bu fedai subaylarla birlikte.
Hı hı.
Mahmut Şevket Paşa'yı ikna etmişler. Ardından Enver Paşa'nın Beşiktaş'taki evinde Mustafa Kemal, Enver Bey, işte Fuat Bulca, Süleyman Askeri, İzmitli Mümtaz bir araya gelmişler ve burada Trablusgarp'ta ne yapabiliriz diye bir plan yapmışlar. Ve Enver Bey ona mikrofon tutmuş. Demiş ki Eşref ne yapmalıyız?
Ha.
Eşref de demiş ki şöyle yapalım, böyle yapalım. Libya harekatının, oradaki direnişin tabii fikir babası gibi kendini takdim ediyor.
Bayağı fikir babası. Hmm.
Ardından da bu kadar yetmiyor. İttihat ve Terakki'nin merkez umumisine gidiyorlar. Halil Menteşe ile Talat Paşa'yı ikna ediyorlar. Ve ardından da Libya'ya geçiyorlar.
Şimdi burada da ufak bir problem var. Şimdi bu Mustafa Kemal bu hikayenin içerisinde geçtiği için Libya'ya geçişte anlatayım. Eşref bu hikayeyi duyduğu zaman, Eşref İtalyanların Trablusgarp'a saldırdığını duyduğu zaman Doğu Anadolu'da at ticareti yapıyordu. İstanbul'da değildi, bu bir. İkincisi, Eşref bir ay sonra bu hikayeyi duyduktan, e, İtalyanların Trablusgarp'a saldırdığını duyduktan bir ay sonra İstanbul'a geldi. Bu iki. Eşref İstanbul'a geldiğinde Enver Bey Libya'ya gideli üç hafta olmuştu. Bu üç. Mustafa Kemal Libya'ya gideli, İskenderiye'ye geçeli iki hafta olmuştu. Süleyman Askeri İstanbul'a hiç gelmedi. Süleyman Askeri'nin o toplantıda bulunması mümkün değil. Çünkü Süleyman Askeri Libya'ya Bağdat üzerinden gitmiştir. Dolayısıyla burada zaten bir kere Libya'ya gitmeden önce kocaman bir yalan var. Ama şimdi gelelim Libya tarafına doğru. Şimdi burada Mustafa Kemal'le.
Lütfen.
İskenderiye'ye geliyoruz. Eşref diyor ki Mustafa Kemal burada hastalandı, rahatsızlandı.
Hı hı.
Gerçekten de buradaki rahatsızlık sebebi çok net bilinmiyor. Ama bir hani mektuptan yola çıkarak hani bir e, attan düşmüş olabileceği yahut bir hayvanın onu tepmiş olabileceği ile ilgili bir e, akademide bazı bilgiler dolaşıyor. Fakat net olarak bilmiyoruz. Eşref diyor ki onun diyor hastaneye yatmasına diyor ben diyor yardımcı oldum.
Biraz da böyle çok özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
E, hafiften böyle acizmiş gibi de bir şeyi var. Hani ben o...
Hafiften değil, sürekli aciz göstermeye çalışıyor Mustafa Kemal'i.
Evet, evet aciz göstermeye çalışıyor. Evet, aynen öyle. Hani o hastaneye yatacak da o ona bir doktor tavsiye ediyor. Hadi diyor, yüreklendiriyor falan.
Tabii.
Öyle bir hikaye de var burada yani.
Evet, evet.
Sanki Mustafa Kemal'i bilmiyoruz.
Biz ama o dönemde Mustafa...
Ya onun sayesinde sağlığına kavuşuyor.
Tabii tabii daha, dahası var, hayatını kurtardığını söyleyecek. Birazdan anlatacağım.
Hı, tamam.
Şimdi İskenderiye'deler. Eşref burada diyor ki onun hastaneye yatmasına ben diyor yardımcı oldum. Zaten ben oraları bilirim diyor. Orada diyor bir tane Rum doktor ayarladım, bir Rum hastanesine yatırdım diyor. Onu sağlığına kavuşturdular diyor. O yüzden diyor Mustafa Kemal diyor Libya'ya diyor bir buçuk iki ay kadar geç geldi diyor mücadeleye. Şimdi bir taraftan bir iyilik yaptığını söylüyor.
Biz yürüttük o sırada işte.
Hmm. Öbür taraftan da aslında bulunduğu pozisyondan aşağıda göstermeye çalışıyor. Diyor ki biz zaten başlamıştık mücahedeye. Kafire karşı biz çatışmaya başlamıştık. İtalyan kafirine karşı, küffara karşı Mustafa Kemal diyor bir buçuk iki ay geç geldi diyor. Halbuki biz biliyoruz ki Mustafa Kemal on beş gün hastanede diyor. Eşref'in Libya'ya geçişinden iki hafta sonra geçiyor. Şimdi gelelim Libya'ya. Libya'daki e, şeye. Şimdi Atatürk tabii ki
Bu arada seyircinin bir kısmı şokta, onu söyleyeyim yani.
yapacak bir şey yok. Yani aslan amcalarından, aslan amcalarından Eşref Kuşçubaşı dinleyeceklerine tarihçilerden dinlesinler biraz da.
Vallahi bak mesela e, inatla iyi de işte Lawrence'ı oyuna getirmemiş miydi filan diye de böyle sorular, bak an, onu da anlatacak.
Hı hı. Anlatacağız.
Evet, onu da anlatacak. Buyurunuz.
Şimdi e, Mustafa Kemal.
Ben böyleyim etiketiyle de cevapları göndermeye devam.
Evet.
Zira bu kitaptan hediye edeceğiz. Zaten detaylı kitapta okursunuz.
Evet.
Ha, fotoğraflar da evet güzel. Onlardan da gösterelim.
Evet. Mustafa Kemal'in Libya sol gözüdür.
Evet.
Bunu, bu, bunu kimse unutmuyor.
Kum fırtınasında değil mi?
Kum fırtınasında, Şam'daki kum fırtınasında başlar bin dokuz yüz beş altıda Kasra Harun Muharebesi'nde, yani yirmi altı, on altı on yedi Ocak bin dokuz yüz on iki.
Hmm.
Atatürk burada bir şey yapar, e, müsaademeye girişir İtalyanlarla, fakat e, yazdığı raporda Arap aşiretlerinin cebanetinden, yani korkaklığından, savaşmamalarından dolayı burada bir, bir başarısızlık meydana gelir. Eşref der ki, biz Enver'le, Enver Bey'le şey yaptığını görünce, e, Atatürk'ün müsaademede yenildiğini görünce Enver beni desteğe gönderdi der. Ben de gittim çetemle, işte şeyle, gönüllülerimle birlikte Atatürk'ü kurtardım der. Ve Atatürk'ün ona hay Allah razı olsun Eşref deyip boynuna sarıldığını söyler. Şimdi bakın tarih nasıl ters yüz edilmiş. Elimizde Atatürk'ün Kasra Harun Muharebesi'ndeki başarısızlığın sebebiyle ilgili yazdığı rapor var. Bunu isteyenler Genelkurmay ATES arşivlerinde bulabilirler. Genelkurmay yayınladığı kitaplarda da vardır. Atatürk işte Arap aşiretinin korkaklığı şudur budur böyle sebeplerini yazmış. Bir de son madde var, çok da önem verdi. Diyor ki bana diyor destek kuvvet gönderildi. Eşref koluydu diyor gönderilenler. Fakat diyor Eşref'in gönderilen bu destek kolu sadece diyor uzaktan bir iki el ateş etmekle yetindi. Bu da diyor bizim yenilgimizde çok büyük bir sebeptir diyor. Bir insan tarihi ancak böyle ters yüz edebilir. Yani yüz seksen derece başka bir şeyden bahsediyoruz burada. Ve daha sonra Eşref yani bir hayat kurtarma hikayesinden bahsediyor ve gerçekten de Kasra Harun Muharebesi'nde Atatürk'ün gözüne kireç tozu kaçtığı söylenir ve burada o Şam'da aldığı işte kum fırtınasından dolayı gözündeki şey problem daha da artar. Ve Eşref burada der ki iyicene Atatürk'ü aciz halde gösterecek bir şey. Benim çadırımda kalmaya başladı. Zaten hiçbir şey yapamıyordu. Sabahlara kadar şikayet ediyordu. İstikbalim mahvoldu Eşref, ben bittim Eşref diye. Resmen bu cümleyi kullanıyor. İstikbalim mahvoldu Eşref demiş Eşref Kuşçubaşı'ya. Ondan sonra ve diyor ki sabahlara kadar diyor şey yaptı. Benim yanımdaydı. Beni de uyutmazdı diyor. Şikayet ederdi diyor.
Öyle de mızmız anlamında.
So evet evet öyle, öyle de ve ondan sonra diyor ki ben diyor ona diyor bir Avusturya'da diyor doktor tavsiye ettim. Doktor Fuchs diyor. Ondan sonra hani diyor Enver'e söyledim, aracılık ettim filan diyor. Onu diyor Avusturya'ya gönderdik diyor erkenden.
Hatta bununla ilgili şey yazmışsınız kitapta. E, dok- öyle bir doktor o dönem varmış herhalde.
Var gerçekten, evet.
Ama o, o kulaktan dolma bilgilerle e, hareket ettiği için doktorun ismi falan da yanlış yazılmış.
Evet. Evet. Ernst Fox'tu galiba. Yani Fox, Fuchs hani o olabilir.
Ha, Fox'tu Fox falan diyor.
Eşref bunu tavsiye de etmiş olabilir. Bunda hiçbir problem yok.
Anladım. Ama üslup olarak olayların gidişatını aksettirmesi, evet.
Evet, evet. Evet ve daha sonra da hani e, şeyden de çıktığımız zaman hani artık e, Atatürk'le münasebetinin milli mücadele olduğunu görüyoruz.
O problemli.